Yusuf değilsen bile Yakup ol. Onun gibi matlubuna erişmek için ağla. Yusuf gibi güzel değilsen, Yusuf gibi boyun posun yerinde değilse, Yusuf gibi dünya üzerinde en güzeller sınıfında değilsen, Yusuf gibi seçilmiş değilsen, hiç olmazsa Yakup ol da ağla. Bir insan, bir sufi ya aşıktır, ya maşuktur, ya da hem aşıktır hem maşuktur. Aşıksan aşıklığını bil, matlubun için ağla. Gece gündüz ağla. Kime aşıksan onun için ağla. Kime aşıksan onun için ağla. Vallahi de billahi de tillahi de yeminle söylüyorum. O maşukuna ulaşırsın. Gerçekten aşıksan. Maşuksan Yunus gibi naz et. Maşuksan sende o güzellik var ise naz vallahi de senin hakkın, billahi de senin hakkın. Ama sana işin en zorunu söyleyeyim kardeş. Sende hem aşıklık varsa hem maşukluk varsa dünyanın da ahiretin de yükü senin üstünde. Bütün yük sende. Bir tarafın aşıksın kime? Kime aşıksın? Ona. Bir tarafın maşuk. Seni seviyorum diyenler var. En zor şeydir. Birisi seni seviyorum diyorsa, yalandan da dese, yalandan da dese, onu gerçekten demiş gibi seversin. Maşukluk onu ister. Maşuksan, her seviyorum diyene kanadını gerersin. Maşuksan, her gelene kanadının altına alırsın. Ayıramazsın. Seni seviyorum diyeni ayıramazsın. Ayırırsan sen maşuk değilsin. Sen ilmi ilahinin kokusunu almamışsın. Ayırıyorsan sen o Mansur şarabının tadını almamışsın. Yalancının tekisin, çıkma meydana.
Yalancının tekisin. Çıkma meydana. Maşukluk taslama. İğne battığında of diyeceksen maşukluk taslama. Zoru gördüğünde kaçıp gideceksen maşukluk taslama. Aç kaldığında aç kaldım diyeceksen maşukluk taslama. Ver Allah için dediklerinde vermeyeceksen maşukluk taslama. Sev Allah için dediklerinde sevemeyeceksen maşukluk taslama. İçinde çirkinlik akıyorsa maşukluk taslama. Bir gün gerçeğin çıkar meydana. Yaldızlı bir ürün gibisin. İki yıkamada altından gerçeğin çıkar. Yaldızlı bir ürün gibi küçücük bir ateşi görse bakırın bakırlığı, demirin demirliği çıkar meydana. Onu altına boyasan, altına boyadın. Aldın bakırı, altın suyun içerisine battın, çıkardın. O altın olmadı kardeş. Canım kardeşim benim. O altın olmadı. O küçücük bir ateşi gördüğünde bakır olduğu çıkacak meydana. O parayı gördüğünde bakır olduğu çıkacak meydana. O kadın gecenin yarısında geldim kapındayım beni al dediğinde açacak o kapıyı. O namussuz bir adam çünkü. Alacak onu. O bakır o. Ona el açacak. Şeyhenillah ben kiramı ödeyemedim diyecek. Ona sırıtacak. Sırıtacak. Vahşi namussuz şerefsiz. Kiranı öderim diyecek. Ama belli şartı. Onun çıkacak bakırlığı. Onun sahtekarlığı çıkacak. Bir imtihanda çıkacak. Bir meselede çıkacak. Çıkma. Rezil etme kendini. Maşukum diye ortalıkta gerinme. Sakın. Sakın. Olmadan oldum derdine düşme. Yakup ol, ağla. Senin için o daha hayırlı. Yakupluk kötü değil. Herkes Yusuf olacak diye bir kaydı yok. İşte ya Yusuf değilsen ki değilsin, Yakuplukta kal, ağla, yalvar. Yusuf'un kapısına otur. Ben Yakup'um, sen Yusuf'sun de. Ben aşık olmaya çalışıyorum, sen maşukumsun de. Ben maşuk değilim. Ben ilmi ezeliden seçilmemişim. Sen seçilmişsin de. Otur oturduğun yere. Senden kimse maşukluk beklemiyor. Senden o aşıklık bekliyor. Zaten bir maşuk var.
Bu alemde iki maşuk olmaz. Otur. Hiçbir zaman aşıklığı elinden bırakma. Maşuk olsan dahi aşıklığı elinden bırakma. De ki ben aşık olmaya çalışıyorum. Ben aşık olmaya çalışıyorum. O yüzden sen Yakubluğu seç. Yusufluğa özenme. Yusufluğa özenme. O Yakupluk her zaman için, her zaman için. Biz fukara sufiler için mükemmel bir noktadır. Cenab-ı Hak sana maşukluk kisvesi giydirdiyse de zaten itiraz edecek bir şeyin yok. Herkeste de bir nebze maşukluk kisvesi vardır zaten. Orayı anlatmıyorum sana nefsine uymayasın diye. Herkesin bir tarafında maşukluk kisvesi vardır. Kadında erkekte. Ama sen oraya bakıp da nefsine uyma. Sen ben aşıklık yolunda gideceğim de.